Merhaba arkadaşlar. Sevgül'ün Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Burada karşımda Cengiz var. <laughs> Gülüyor.
Güldürüyor. <laughs>
Beni güldürüyor. Ee, daha daha nasılsınız arkadaşlar? İyi diyelim, iyi olalım inşallah.
Biz de iyiyiz vallahi, Allah'a şükür.
Allah'a şükür biz iyiyiz. İnşallah sizler de iyisinizdir.
Bugün müjdeli bir haber aldık. Kanalımız açıldı.
Kanalımız açılmış arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Allah herkesin yolunu açık etsin inşallah. Emeklerimizin karşılığını nasip etsin.
İş bundan sonra esas.
Hayırlısıyla inşallah arkadaşlar. Tabii bundan sonrası daha zor. İnşallah birbirimizi daha çok böyle takip ederiz. Daha çok seyrederiz. Ee, daha iyi olur hep hepimiz için arkadaşlar. Şimdi kısa keseyim ben. Bugün sizlerle ne yapacağım arkadaşlar? Tatlı ekmek yapacağım. Ee, üzümlü. Ee, biraz da ceviz koyacağım içine. Ekmek yapacağım. Annem bize yapardı bundan eskiden. O tepsiye koyardı arkadaşlar. Böyle büyük tepsiye koyardı. Ben küçük küçük yapacağım bugün. Şöyle malzemesini sayayım. Öncelikle bir tatlı kaşığı toz mayamız var. iki su bardağı ılık süt. Sütümüz ılık olması lazım arkadaşlar muhakkak. Şöyle şekerimizi de döküyorum. Bir su bardağı şeker. Bunu beş dakika bekleteceğiz arkadaşlar. Mayamız daha çok aktifleşsin diye.
Kabarsın değil mi?
Hı hı.
Evet.
Mayamız beş dakika durdu arkadaşlar. Şimdi iki tane yumurtamız vardı. Sarısının bir tanesini üzerine ayıracağız. Şöyle.
Olmazsa olmaz tuz ha.
Şöyle olmazsa olmaz tuz. Ağız tadı için. Şöyle unumuzu ölçmedim ben arkadaşlar. Şimdi yaparken ölçeceğim.
Bardakla mı?
Hı hı. Bir. Üç bardağını şimdi koydum arkadaşlar. Bunları güzelce karıştırayım.
Unumuzu kontrollü koyacağım arkadaşlar. Sizler de öyle yaparsınız.
Kaç bardak oldu Sevgül?
üç.
Bu dördüncü mü?
Sen benim kafamı karıştırma.
Tamam.
beş tane oldu. yedi bardak koydum arkadaşlar. Hamurumuz yumuşak gayet de.
Nasıl bir hamur olacak hanım bu? Yumuşak mı yani?
Yumuşak. Şöyle elimizden sıyıralım. Şimdi daha rahat yoğurabilmek için tezgahın üstüne alacağım arkadaşlar. Şöyle tezgahımızı biraz unladık arkadaşlar. Şimdi iki yemek kaşığı tereyağımız vardı. Bunu da hamurumuza yedireceğiz.
Tereyağı kabarttırır değil mi Sevgül?
Kabarttırır. Tereyağımızı güzelce hamurumuza yedireceğiz arkadaşlar. Şimdi e, tereyağını koyunca haliyle cıvıdı. Onu şimdi güzelce un takviyesi yaparak yoğuracağız arkadaşlar.
Tereyağı güzelce hamurumuz yedi arkadaşlar, bakın. Yumuşacık bir hamur oldu. Şöyle. Şunu şimdi e, kabarasıya kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Yarım saat, bir saat fark etmez. Hamurumuz iki kat olasıya kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar unumuz da yedi bardak gitmişti. Şuradan da sekizinciden iki kaşık e, eklemişizdir. Onu söyleyeyim. Hamurumuz kabardı arkadaşlar. Şöyle bakın.
Puf puf olmuş be.
Evet. Şöyle havasını bir alalım. Şurada bir bardak e, dövülmüş cevizimiz vardı. Bir bardak da e, çekirdeksiz üzüm.
Karıştıracağım onları.
Hı, bunları şöyle karıştırayım. Şimdi hamurumuzu tezgaha alalım. Fosfos olmuş arkadaşlar. Yumuşacık olmuş.
Biraz o yana at kendini Sevgül. <laughs> Evet.
Şöyle mi yapayım? Şöyle bir tepsi alayım buna ben arkadaşlar. Şöyle bezelerimizi portakal büyüklüğünden biraz küçük.
Göz kararı.
Hı, göz kararı arkadaşlar. Büyük de olur, küçük de olur.
Pof pof yapıyor.
Hı. Güzel kabarmış.
E, bir saat bekledik galiba be, değil mi?
Evet, bir saat bekledi arkadaşlar kabarması için. Büyüklüğünü siz kendiniz ayarlayın artık arkadaşlar. Şöyle ufak, büyük.
Hamurumuz ele yapışan bir hamur olacak arkadaşlar. Yumuşacık olması lazım. Piştikten sonra da yumuşacık olması için. Şöyle
Üzümleri ne zaman atacaksın Sevgül?
ortasına koyacağız.
Arkadaşlar sizle beraber ben de izliyorum. Ne yapacağımı bilmediğim için ara sıra sorular soruyorum.
Şöyle tezgahı birazcık unlayalım arkadaşlar. Fazla değil.
Yapışıyor değil mi?
Hı hı.
Elle açsam olmaz mı ya?
Yağla da yapabilirsiniz arkadaşlar.
Onu takviye yapayım mı biraz?
Yok yeter o. Şöyle ne ince olsun ne kalın olsun arkadaşlar. Şöyle içimizden bir kaşık şöyle rulo gibi sarıyoruz. Şöyle bir kere de yağlan deneyeyim arkadaşlar. Daha güzel olacak sanki yağla.
Dene bak. Dene bakalım ya.
Yağlan daha güzel oldu arkadaşlar. Daha kolay açılıyor.
Oklavaya gerek bile yok.
Yok, oklavaya gerek yok arkadaşlar. İsterseniz şuradan şöyle biraz kapatın. Şöyle. Un, un katı, katınca daha e, hem un yemiş olur arkadaşlar.
Yağı.
Daha sert olmasın.
Şöyle rulo, rulolar yapıp tepsimize sıralıyoruz arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. Tepsi doldu. İki, son iki bezeye geldi Sevgül.
Hiç oklaya gerek yokmuş arkadaşlar. Yağlan çok daha güzel açılıyor.
Şöyle unla biraz yapışıyor gibi oluyordu değil mi?
Hem sertleşir.
Şöyle.
Şöyle hafif yağlasanız yeter. Yumuşacık. Pamuk gibi arkadaşlar. Bunu bize annem yapardı ama tabii içine e, böyle şeyler koymazdı.
İyi. Malzeme böyle değildi.
Eskiden malzeme mi vardı arkadaşlar bu kadar?
Şimdi çeşit bol.
Yani şekerli yapardı. Üzümlü yapardı. Üzümünü koyardı yalnız. Ama çok güzel olurdu. Tepsiye koyduğu zaman ekmek gibi, büyük ekmek gibi olurdu arkadaşlar. Biz onu çok severdik. Şöyle şimdi yumurta sarısını süreyim üstüne. Yumurta sarısını sürdük mü tepsi mayasını da aldıracağız arkadaşlar.
Tepside de bekleyecek mi Sevgül?
Tepside de şöyle e, yarım saat on beş dakika beklese yeter.
Bir daha kabarsın.
Hı hı. Bu böyle e, mayalı hamurlar ne kadar kabarırsa o kadar güzel olur.
Yani biraz zaman lazım.
Zaman lazım arkadaşlar. Sabır lazım. Mayalı hamurlara sabır lazım. Yumurta sarısını sürdük arkadaşlar. Şöyle üstünü kapatalım. Şöyle on beş dakika, yarım saat kabardığı belli olur zaten arkadaşlar.
O tam denk gelmeyecek mi?
Hı.
Beklesin bak.
Beklesin.
Küçük ekmeklerimiz kabardı arkadaşlar. Fırınımızı açmıştım. yüz yetmiş beş derece alt üst ayarda. Önceden ısındı. Şimdi bunları şöyle çatalla biraz desen vereyim. İsterseniz verebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz vermeyebilirsiniz. Şu kalmış. Şimdi fırınımıza koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Piştikten sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar küçük ekmeklerimiz pişti. Tatlı ekmeklerimiz. Çok sıcak. Şöyle bakalım arkadaşlar. Altı da çok güzel kızarmış. Çok sıcak daha ama size içini göstereyim.
Elini
Çok sıcak Cengiz.
bıçakla kes.
Bıçakla hamur olur. Şöyle arkadaşlar bakın yumuşacık olmuş. İçi cevizli, üzümlü şahane tatlı ekmeklerimiz oldu arkadaşlar. Şöyle. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmak ücretsizdir biliyorsunuz. Bilmeyenler için söyledim arkadaşlar. Zil sesini de açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Sevgiyle kalın.